<clears throat> Herkese merhaba. Çok önemli bir duyuru vermek istiyorum sizlere hemen. Ee, P K X D'de arkadaşlar. Silelim. Ee, silemiyor muyuz ya bunları tamamen? Neyse arkadaşlar, P K X D'de bana isteyenler ee, arkadaşlar atabilir. Çünkü P K X D'de takipçilerime bir video çekmek istiyorum. Artık bayağı bir abonemiz var. Ee, P K X D'de arkadaşlar çok güzel bir video çekeceğimize inanıyorum. Şöyle göstereyim. Ee, arkadaşlar P K P P K P K P işte ay takıldım. P K X D'de tabi arkadaşlar yapanlar eğer yorumları YouTube kapatmadıysa lütfen yorumlara yazın. Ee, ben numaramı sizlere e, söyleyeceğim bir ara. Şimdi e, bakıp söylüyorum hatta arkadaşlar. Size durduracağım. E, numaramı ekrana yazacağım arkadaşlar. E, arkadaşlar bu arada önemli duyurumda e, lütfen adınızı yazın ve isminizi de yazın. Siz numaranızı yazmanız gerekiyor. İsminizi yazın. Ben bu ismi atmış. O zaman bu benim takipçim diyeceğim. Çünkü ben başkasını reddedebilirim. Adınızı lütfen Winx Kardeşler Oyunda adlı kanalıma yazın. Hemen söylüyorum.
Ben de çekeceğim.
Evet arkadaşlar. İsim Çiçek.
Ben de çekebilir miyim arkadaşlar?
Arkadaşlar ben video çekmiyorum zaten. Neyse, isim Çiçek arkadaşlar. altmış sekiz on iki arkadaşlar. Numaram altmış sekiz on iki, isim Çiçek, Cicek diye yazıldı ve numaram da altmış sekiz on iki. Oradan davet gönderebilirsiniz ve arkadaşlar gönderdiğinizde mutlaka ne olursun yorumlara yazın Winx Kardeşler Oyunda yorumlarını. Yoksa reddetmek zorunda kalacağım. altmış sekiz on iki isim Çiçek altmış sekiz on iki. Lütfen bunları unutmayın arkadaşlar. Ee, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok, çok seviyorum ve öpüyorum. Bay bay.